Bu ne şimdi? <laughs>
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Evet, yani bu biraz şanssız oldu tabii. <laughs> Hatta sabah alarm çaldığında bir an şey oldum böyle. Aa, nasıl bu kadar uykum olabilir? Gözlerimi açamıyorum. Meğer fiziksel açamıyormuş. <laughs> Ama bu bahaneyle beş dakika daha uyudum. Ben sizi görüyorum. Siz beni görüyor musunuz acaba? Neyse, bugün sonunda cumartesi. En azından yani normal oluyordu böyle. Senede bir kere falan oluyor bu. Belki içeri sinek falan girmiştir. He, bugün bir iki üç saate iner büyük ihtimalle. Ondan sonra ben de hayatıma normal bir şekilde devam ederim. Bugün e, bize yardıma Ahmet geliyor. E, dün patron içerideydi. Dışarıya konulacak ürünler için konuşuyorduk falan. E, dedik ki işte öbür tarafta cumartesi günleri çok ekstra iş olmuyor. O yüzden size yardıma gelecek Ahmet diye. Çünkü dün birazcık stresli oldu. Canberk tabii ki alışma sürecinde hala olacak böyle şeyler. Ee, hani nasıl oldu falan demiyorum tabii ki. Ee, birkaç tane ürünü listesine eklemeyi unutmuş. Ee, onlar gitmeyince herkes çıldırdı tabii ki, böyle ikinci ikinciye geldiler. Patron geldi tatlı götürmek için öbür tarafa. İşte vitrinde belli bir şeyler eksik kalmış da. Ama neyse ki adam koymuş da sabah onları. Sonradan satılmışlar hemen, o yüzden eksik eksik değil yani. Onun dışında çoğunlukla bugün gitmesi gereken pastalara odaklanmış bulunduk. Çok ekstra bir üretim yapamadık. Zaten tam onun ortasında bana Ahmet geliyor dedi diye <laughs> birazcık rahatlamış olabilirim. Bu sabah kendisiyle konuşacağım. En azından aradan o dandik pastaları çıkardığımız zaman birlikte belki bir şeyler yapıp ortalığı pazartesi gününe hazır hale getirebiliriz. Onun dışında çok bir ekstrem olacağını sanmıyorum bugünün. Ama dün mesela çıkmadan önce Canberk'e bu vitrini nasıl yapması gerektiğine dair küçük notlar bırakmıştım. Yani konuştuk en azından <laughs> karşılıklı, sadece dandik notlar bırakmadım da. Ee, sonra yani şimdi en azından içeriye girdiğimde diğer dükkanlara gidecek olan şeyleri tekrar bir gözden geçirmemiz gerekecek sanırım. Ee, zaten hani benim için de zor hala karar vermesi. Şimdi işte dün patronla konuştuğumuz bir iki detay üzerine sanırım pazartesi falan Ceren de döndüğünde hep birlikte bir kere daha konuşuruz. Artık şey, işlerin yavaşladığı dönemde vitrindeki ürün çeşitliliğini azaltmakla ilgiliydi daha çok. Çok fazla satılan şeylerden daha çok koyalım. Onun yerine hani böyle on tane ürünü sürekli yapmaya çalışmayın, siz de rahatlayın diye <laughs> düşünsenize. Geçen sene çıldırıyordum bu sebep yüzünden.
Dün geldi dedi. Zaten insanlar ne alacaklarını çoğunlukla biliyorlar. Bu kadar çok çeşit görünce çok çok işlerine yaramıyor. <laughs> Evet, aynen öyle. Hani en azından mesela krema, ne o? E, tereyağı kreması olayı var ya. Onunla yaptığımız en az üç dört tane ürün var. Onların hepsini aynı anda koymak yerine belki dönüşümlü bir hafta bir tanesi, bir hafta bir başkası falan yapabilirsiniz dedi. Böyle şeyler, güzel şeyler dedi. Bütün motorlar, Vespalar, e, kamyonlar ve otobüsler geçtikten sonra zaten neredeyse geldim. Böyle şimdilik veda ediyorum size. Pazartesi görüşürüz artık.